Evet değerli arkadaşlar, kondansatörün şarj deşarj devresini yapacağız. Öncelikle bir tane üç yüz otuz ohmluk direnç bağladık. Onun ucuna da bir tane led bağlayıp onu da eksiye verdik. Bunu daha önce yaptığımız için anlatmıyorum. Ee, ölçü aletimizi D C voltaj konumuna ve yirmi volta aldım. Ee, kırmızı probumuzu artıya, siyah probumuzu da eksiye verdim. Enerjimizi de artı ve eksiden veriyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi ledimiz yandı. Ee, ve buradaki voltajımızı da e, şu an için görüyoruz. Ee, çektiğimizde ise direkt ne yapıyor? Ledimiz sönüyor. Şimdi arkadaşlar devremize bir tane kondansatör ekledim. Kondansatörümüzün artısını e, artıya, eksisini de yani gri kısım ve üzerinde eksi yazan kısmı da eksiye verdim. Tekrar şimdi enerjimizi veriyorum. Kondansatörümüz şu an on iki volta şarj oldu arkadaşlar. Çektiğimde bakın gördüğünüz gibi led direkt sönmüyor da yavaş yavaş sönüyor, deşarj oluyor. Burada kondansatörümüz e, deşarj olurken direnç ve led üzerinden yavaş yavaş deşarj oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de üç yüz otuz ohmluk direnç vardı. Şimdi on K'lık bir direnç bağladım. Tekrar enerji veriyorum. Evet, şurada bir yanlış bir anlatı yapmışım arkadaşlar. Evet. Şimdi yine kondansatörümüz şarj oldu. Besleme gerilimine. Enerjiyi kestiğimde hala ledimiz yanıyor ve yanmaya devam ediyor. Ve şu an kondansatörümüz deşarj oluyor. Direnç ve led üzerinden, yük üzerinden. Evet, bu sefer daha da yavaş deşarj olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, buradan çıkaracağımız sonuç nedir? Tau eşittir R çarpı C diyoruz biz buna. E, kondansatörün kapasitesi ve direncin değeri bize e, zaman gecikmesi sağlıyor arkadaşlar. Ne kadar kondansatörün kapasitesi yüksek olursa, ne kadar direncimizin değeri de büyük olursa o kadar e, zaman gecikmesi de daha fazla olacaktır. Burada direnç yerine pot kullanarak zamanı e, ledimizin gecikme zamanını da ayarlayabiliriz. Evet, kondansatörün şarj deşarj devresi ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.